Evet arkadaşlar, yeni videodan herkese merhabalar. <laughs> Selena oynuyorum bugün. Saplaştır alamadım yine oyuna girerken. Alev atışıyla kaldı video açacağım diye. Bakalım oynayabilecek miyiz acaba? <laughs>
Peki ben ne yaptım?
Evet, Golden normalde bir tık alıyordu bir arkadaşımız, gitti Benet aldı oldu.
Aynen.
Mavimize yardım ettik arkadaşların. Arkadaşım mavisine yardım ettik. Şimdi şu midi bir itelim. Oraya oynardık aslında da. Güzel. İlk kanı aldık. Tertemiz kardeşim. Bunu da aldık. Hop kaçtım burada. Güzel. Redini almış arkadaşımız. Şey, Blues'unu almış. Bir tur bezleyelim. Moskova öldü mü acaba aşağıda? Ama Link dört değil ki. Link dört olmadan ona da alamaz. Ama yapmaman gerekiyor öyle şeyler. Ama öyle şeyler yapmaman gerekiyor bak.
Bak bir de bana kızıyor. Allah'ım ya.
Tutmadı lan.
E ben sen ben öldürttüm değil mi adamı? Sonra git diye bir şey söyledim mi? Demedim. üç level girersen öyle.
Ah be, kaçtı. Zınk. <laughs> Aa, bende kalmadı lan.
<laughs> Pazar.
Acaba Rus nerede? Bence burada.
Öldüm lan. Ih lan. Yapacağım işini senin ben.
Yani Gusto ölseydi fena olmazdı aslında ama sağlık olsun diyelim ya.
Lohan.
Kilerim yoktu. Arabayla arabayla. Ah. Tuttum acaba lan? Dur galiba birine. Kaplumbağayla aldık, güzel.
Öldü mü lan? Ya abi. <laughs>
<laughs> Güzel güzel.
Of. Adam
Cansın baba. Aa, Erkut aşağıda.
Oğlum burada şey var lan. Tutarız lan onu.
Ah be, tutmadı.
Bot lane'e gitmem lazım söyleyeyim.
Tamam, bu sonuçunu aldım, güzel. Erkut nerede acaba?
Adam idam açtı lan.
Bak başkan burada. Yani burayı da ama birazcık mantık dışı ama. Ah be. Ah be abi. Ah be abi. Nerede acaba lan?
Uf.
Helal sana kardeşim.
Kardeşim gank atıp ölen de ne bileyim. <laughs>
Buraya galiba bir adet araba geliyor diye düşünüyorum ama.
Yok yok gelemez kanka, duvara çarptı. Ulan. Ulan Moskova seni kesiyordum da zor yırttım. Kuleye aldı ya. Tamam gelin benim lane'imi açalım da. Benim yalnız. Benim lane'imi açalım da. Geç şuradan.
Güzel uzak öldü.
Aha, arabaya bindiler vallahi.
Oha oğlum bu ne hasar?
Çok güzel tuttum. Zınk öldü o. Güzel. Tutmadı be.
Olmadı be.
Bu arada W Q kombosu yapamıyorum arkadaşlar. Telefon birazcık eski olduğundan kaynaklı. E, kasıyor telefon. <laughs> Q'yu atamıyorum W attıktan sonra. Öyle bir sorunumuz var.
Just one virus and your
Öldü öldü. Öldü. O kaçamadı oradan. O öldü öldü. Öldü ama onu da kestim yani. İyi iyi. Aga be. Lolita öldü.
T R'deki herkes götür oynuyor yemin ediyorum var ya. Nedir ya? Oğlum sallan beni.
Aa, Moskova aşağı tek. Doctor.
Top lane'e gideyim.
Oy çok güzel tuttum Aykut'u. Hadi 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 hadi. Dur. Dur orada. Ah be, kaçamadım lan. Ah be ulan çok güzel kaçmıştım halbuki ya. Neyse güzel güzel. Fena değil. Kişi attığımız fena değil ya. O kadar da kötü oynamayız senle be.
I was craving power. Now I have it.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun şimdi? Ne yapıyorsun?
Oy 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 Moskova deliyor.
Oğlum Moskova bir daha açmış.
Moskova bak lan. Oy oğlum çok vuruyor lan Moskova.
İlham açmış bakayım ne var o? Benimki iki bin lira gitti. Ne bileyim kardeşim. Bir buçuk milyon lira gitti. Güzel tamam. Maaş hocam.
Evet kardeşim.
Bir şey mi geliyor? Arabayım.
Ah be tutamadım.
Buraya girecek. Hadi. Ben mavi.
Ah lan. Sıyırdı. Ah be abi.
Güzel.
Araba geliyor, araba geliyor. Araba. Oh! Lan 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 kötü lan kötü.
Kerem öldü zannım arkana ulti atmışsın lan.
Korkutuyorlar beni ya.
Korkutmayın Kerem'i.
Feel power lurking within.
Buraya.
Ay çok güzel attım lan bu.
Gayrıt'ın yeni Venom kostümü çok iyi lan.
Ah siktir öldüm lan.
Ağzına.
Watch your steps.
Aha ilan bastı adam.
İlhan basmış hali bu mu lan?
Bilmiyorum ki ilan basmadım lan o.
Basta ölmüştüm oğlum.
Ne bileyim oğlum.
<laughs> Tek atıyor kanka.
Fortune.
Bak gider arabaya tutacağım bak bak. Aa tutamadım. Ay, geldi adam.
Just the one next time.
Yok ama geliyor ama.
O da öldü. Güzel.
Şimdi orada olabiliriz. Diyeceğim de minyonu geliyor. Gerek yok bence ya dinge.
Gus nerede acaba ya? Gus'u arıyorum şu anda gözlerim de. Aşağıdaymış tamam. Güzel fiske attı.
Trust is like a Trojan horse inside our brain. Watch your steps.
Acaba neredeler? Tutmadı lan.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Ya oğlum ya.
Zınk! <laughs> İşte bu oğlum. <laughs> Havada alev atışı kardeşim. Zınk zınk. Burada biri var mı? Yok, bir tane şuraya görüş bakalım.
Just one virus in your system is one too many.
Aa, çok tatlı yerlerde görüşlerimiz var. Şu anda iki yerden de gelemezler. Ay tutamadı lan. Sıyırdı böyle, yaladı böyle, lalala yaptı böyle.
Düşünsene ultili saldırıyormuş.
I was crazy.
Araba geliyor.
Now I have.
Ay. Buraya gelecek zannettim. Çok korktum.
Ya senin ben.
Buraya niye tutmaya gelmedi lan?
Adam işi gücü bıraktı bana geldi ya lan.
Ay ay ay. Ay yardım et, yardım et, yardım et. Oy! <laughs> Çok iyiydi. Aşırı iyiydi.
Bitti galiba oyun ya.
Aşırı iyi oynadım oraya ya. Hadi. Ah, tuttum onu lan. Çok iyi oğlum ya. Mükemmel oynadım ya. Buradan gelecek kuz. Güzel.
Aynen bu da karakter be kanka.
Mükemmeldi ya. Oğlum ne güzel tuttum. <laughs> O yüzden yaptığım oyun var ya, mükemmeldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Selena oynayayım dedim bu elde. Birazcık kanserlemeye de oynayayım dedim. Elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Çünkü çok fazla Selena oynayan bir insan değilim. Hatta <laughs> hiç oynamıyorum diyebilirim. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Çak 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 çak.
yüz otuz lira sana.